Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kıyamet alametleri diye alametlerden bahsetmişti. O alametlerden biri de Müslümanların alkole ve faize kılıf uydurmalarıdır. Bugün Müslümanlar olarak biz Allah'ın haramlarından birisine kılıf uydurabiliyor olmamız, ama diye başlayan çıkışlar yapma cesareti göstermemiz, şu dünyada güneşin ters taraftan doğması kadar büyük bir kıyamet alametidir. Bütün dünya alkol gölüne dönebilirdi ama Allah diyen hiçbir mümin alkole hile bulmamalıydı. Bu topraklarda 5 defa ezan okunmasından daha gür bir iman yankısı, dünyanın herhangi bir yerinde bir tüccarın içinde alkol bulunan bir şeyi Osmanlı çocuklarına satamazsın diye inanıyor olmasıydı. Keşke Hollanda'da hazırlanan bir peyniri Türkiye'ye pazarlayalım diye pazarlamacı teklif ettiği zaman patronuna, onlara satamazsın. Bizim domuz sütü karıştırdığımızdan şüphe edebilir onlar. Almazlar, boşuna taşımayalım bu peyniri Osmanlı çocuklarına diyebilseydik keşke. Diyebilselerdi. Böyle inandırabilseydik keşke. Zerre kadar %1 bile besmelesiz kesildiğinden şüphe edilen bir şeyi aç kalsa bu insanlar, deprem enkazından çıkarılsalar onlara yediremezsin dedirtebilseydik keşke. Allah'ın haram dediği şeyin cehennem demek olduğunu keşke hiç unutmasaydık.